Merhaba arkadaşlar, yirmi altı Eylül Pazartesi iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki futbol programı bülteniyle oluşturduğum popüler banko maç, kasa katlama, iddaa analiz ve iddaa yorumları bahis videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bizim için önemli. Özellikle videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kendimin iddaa fikstür bülten listesiyle oluşturup oynadığım, kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, rekabet geçmişi, sakat ve cezalı, son maçlar, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerine dikkate alıp emek vererek zaman harcayıp oluşturduğum Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz günün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü gününe attığım, sonradan silmediğim, sonradan kaldırmadığım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle iletişim kurabilirler. Saat sıfır birde Uruguay Primera Ligi'nde Nacional'la Largo karşı karşıya geliyor. Nacional dokuz karşılaşmada yedi galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. on sekiz gol attı, beş gol yedi, yirmi iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda River Plate ile bir birlik skorla berabere kaldı. Son beş karşılaşmasının üç tanesini K G, karşılıklı gol var olarak bitti. iki tanesini de K G yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Largo ise dokuz karşılaşmada iki galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. altı gol attı, on üç gol yedi, dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Albion'a iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından baktığımızda son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol altı, iki buçuk gol üstü tamamladı. K G olarak baktığımızda ise son beş karşılaşmasının iki tanesini K G var, üç tanesini K G yok olarak tamamladı.
Saat sıfır birde Uruguay Premier Ligi'nde oynanacak olan National Largo karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat sıfır iki onda Kolombiya Primera A'da Petrolera ile Junior karşı karşıya geliyor. Junior on iki karşılaşmada dört galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on altı gol attı, on dört gol yedi, on beş puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Junior deplasmanda Pasto'ya iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi K G var, bir tanesi K G yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat sıfır iki onda Kolombiya Primera A'da oynanacak olan Petrolera Junior karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde İngiltere ile Almanya karşı karşıya geliyor. İngiltere'nin form durumuna baktığımızda kendi evindeki karşılaşmalarda Fil Dişi Sahili'ni üç sıfır yenmiş, İtalya ile golsüz berabere kalmış, Macaristan'ı dört sıfır mağlup olmuştu. Deplasmanda ise Almanya ile bir bir berabere kalmış, Macaristan'a bir sıfır yenilmişti. Almanya ise kendi evinde İtalya'yı beş iki yenmiş, İngiltere ile bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda ise bir birlik skorlarla Macaristan'la, İtalya ile ve Hollanda ile Almanya berabere kalmıştı. Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde oynanacak olan İngiltere-Almanya karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat yirmi bir kırk beşte Avrupa UEFA Uluslar Ligi'nde Macaristan'la İtalya karşı karşıya geliyor. Macaristan'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde İngiltere'yi bir sıfır yenmiş, Almanya ile bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda ise İtalya iki bir mağlup olmuş, İngiltere'yi dört sıfır, Kuzey İrlanda'yı bir sıfır Macaristan yenmişti. İtalya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Macaristan'ı iki bir yenmiş, Almanya ile bir bir berabere kalıp Arjantin'i üç sıfır yenmişti. Deplasmanda ise İngiltere ile sıfır sıfır berabere kalmış, Almanya beş iki, İtalya mağlup olmuştu deplasmanda. Saat yirmi bir kırk beşte UEFA Uluslar Ligi'nde oynanacak olan Macaristan-İtalya karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap iki sıfır. İrlanda Premier Ligi'nde saat yirmi ikide Shamrock Rovers'la Dublin karşı karşıya geliyor. Shamrock Rovers yirmi sekiz karşılaşmada on sekiz galibiyet, beş beraberlik, beş mağlubiyet aldı. kırk altı gol attı, on yedi gol yedi, elli dokuz puan topladı. Form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Finn Harps'ı beş birlik skorla yenmeyi başardı. Son beş karşılaşmasına K G olarak baktığımızda iki tanesini K G var, üç tanesini K G yok olarak tamamladı. Son beş karşılaşmasına goller açısından baktığımızda ise iki tanesini iki buçuk gol üstü, üç tanesini iki buçuk gol altı Shamrock Rovers tamamladı. Dublin ise yirmi dokuz karşılaşmada dört galibiyet, yedi beraberlik, on sekiz mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı, elli sekiz gol yedi, on dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Dundalk'ı üç ikilik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda Dublin'in dört tanesi K G var, bir tanesini K G yok olarak tamamladı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda ise dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat yirmi ikide İrlanda Premier Ligi'nde oynayacak olan Shamrock Rovers Dublin karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmayıp yüksek oranı isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt ortaya ve taraf gollerle kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkini tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Emeğe saygınız varsa ücretsiz banko iddaa tahminleri videolarının devamının gelmesi için videonun altındaki beğen butonuna basmayı, ilk defa videolarımı izliyorsanız kanala abone olmayı, herkesten önce maçların oranları düşmeden, oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım. Sosyal medya hesaplarını videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.